Merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un biraz daha bilinen şirketlerinin olduğu Yıldız Pazar'a bakıyoruz.
Evet, Yıldız Pazar.
Dört şirkete odaklanacağız özellikle: Altınay Savunma, Katılımevim, Doğan Holding ve Enka İnşaat. Hani hem temelleri sağlam görünüyor dedik hem de teknik olarak bazı sinyaller var.
Kesinlikle.
Senin için topladığımız verilerle özellikle de şu anki ekonomik ve politik durum içinde bu şirketler ne alemde onu anlamaya çalışacağız.
Evet, Borsa İstanbul'da genel bir temkinlilik var zaten. BIST 100 arada yukarı yapsa da Yıldız Pazar dediğin gibi borsanın daha oturmuş, daha büyük firmaları.
Hı.
Ama işte sadece rakamlara bakmak pek yeterli olmuyor bu dönemde. Yani şu anki sıkı para politikası, yüksek faizler yani ve tabii dünyadaki o jeopolitik gerilimler, işte Rusya-Ukrayna meselesi falan her şirketi farklı yerden vuruyor.
Evet, faizler çok yüksek. Mesela
Mesela Katılımevim gibi faizsiz modelle çalışanlar için bu yüksek faiz ortamı bir fırsat olabilir. Ama borcu yüksek şirketler için ciddi bir sıkıntı kaynağı.
Anladım. O zaman hemen ilk şirketle başlayalım mı? Altınay Savunma Teknolojileri. Alanı çok stratejik, savunma, insansız sistemler.
Evet, kritik bir sektör.
Bir de Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan A notu almışlar. Bu önemli bir şey sanırım.
Önemli, evet, güven veriyor.
İlk çeyrek rakamları da bayağı iyi geldi. Hasılat %45 artmış, brüt kar 144, FAVÖK dediğimiz yani faiz amortisman vergi öncesi kar, o da %219 fırlamış.
İnanılmaz bir büyüme gerçekten. O 194 milyon dolarlık bekleyen sipariş de bu büyümeyi destekliyor tabii.
Hı.
Ama şeye dikkat, FK oranı yani fiyat kazanç 34,5 civarında. Bu oldukça yüksek.
Yani piyasa çok şey bekliyor.
Aynen, çok yüksek bir büyüme beklentisi var. Bu da bir risk. Eğer beklenti karşılanmazsa sıkıntı olabilir. Ama MKD gibi teknik göstergeler şimdilik iyi duruyor. Fırsat belli, savunma ihracatı. Riskler de işte kamu bütçelerine bağımlılık ve politik gerilimler.
Peki bu yüksek beklentili savunma şirketinden biraz daha farklı bir yere geçelim. Katılımevim. Sanki bu faiz ortamından en çok faydalananlardan biri gibi, değil mi?
Aynen öyle görünüyor. Bankalar faizler yüzünden kredi musluklarını biraz kısınca insanlar doğal olarak faizsiz alternatiflere yani Katılımevim gibi modellere yöneliyor.
Bir de BDDK denetimi var.
Tabii o da önemli bir güven unsuru. BDDK denetiminde olması ciddi bir avantaj. Rakamlara bakarsak 2025 ilk çeyrekte 1.11 milyar TL net kar var ve yeni sözleşme hacmi inanılmaz ama %211 artmış.
%211. Müthiş bir rakam bu.
Peki FK oranı neden bu kadar düşük kalmış? 5.7 ile 7.5 arası diyorsun.
İşte ilginç olan o. Bu kadar büyümeye rağmen FK düşük. Bu hani bir ucuzluk sinyali olabilir mi acaba diye düşündürüyor. Piyasa henüz tam fiyatlamamış olabilir.
Anladım.
Zaten teknik göstergeler de genelde güçlü al diyor. Şey önemli, 75 TL civarında bir direnç var. Orayı kırarsa önü açılabilir.
Fırsat belli. Yüksek faiz ortamı. Risk?
Risk de tam tersi. Faizler hızla düşerse veya BDDK'dan işleyişi etkileyecek yeni kurallar gelirse.
Peki şimdi de bir holdinge bakalım. Doğan Şirketler Grubu Holding. Bayağı bir değişim geçirdiler sanırım. Portföyü yenilediler. Enerji, sanayi, finans.
Evet, çeşitlendirme yoluna gittiler. Bu da teoride riskleri dağıtıyor tabii. Şirketin PDD oranı yani piyasa değeri defter değeri 0,6 civarında.
Yani borsadaki değeri defterdeki değerinin altında.
Aynen. Bu klasik bir iskontolu holding görüntüsü veriyor. İlk çeyrekte zarar yazdılar ama bu operasyonel değil. Daha çok portföylerindeki hisse değerlemelerinden kaynaklı. Esas faaliyet karı yani FAVÖK hala iyi 1,8 milyar TL.
Asıl olay ne peki?
Asıl olay bence 646 milyon dolarlık net nakit pozisyonları. Bu çok ciddi bir rakam, büyük bir güç.
O kadar nakitle ne yapacaklar acaba? Teknik olarak da güçlü al sinyalleri varmış ve destek çizgisine yakınmış. Fırsatlar belli gibi. Çeşitlilik, nakit, enerji. Risk ne peki? Genel ekonomi mi?
Aynen, genel ekonomik yavaşlama bütün iştiraklarını aynı anda etkileyebilir. O bir risk.
O zaman son şirketimize geçelim, Enka İnşaat. Tam bir uluslararası oyuncu.
Evet, bir dev yani. İşlerinin çoğu yurt dışında. Rusya, Orta Asya, Irak. Bu hem döviz kazandırıyor hem de Türkiye'deki risklerden biraz olsun koruyor.
Rusya'daki gayrimenkullerinden de kira geliri varmış.
Doğru, düzenli bir gelir akışı oradan da var. Ama Enka'daki asıl olay, yani gerçekten inanılmaz olan net nakit pozisyonu. 2025 ilk çeyrek sonu itibariyle tam 101,4 milyar TL.
101 milyar, Doğan Holding'inin bile kat kat fazlası bu. Müthiş bir finansal esneklik demek bu.
Kesinlikle risk yönetimi için de büyük avantaj. İlk çeyrek karı yüksek vergiden dolayı biraz beklenti altı kaldı ama FAVÖK yine beklentileri aşmış. FK 14-15, PDDF 1.2 civarı. Bu nakit gücünü ve markayı düşününce hisse hala iskontolu denebilir. Teknik göstergeler de güçlü al tarafında.
Ana risk yine jeopolitik o zaman. Faaliyet gösterdiği bölgeler.
Evet, Rusya, Irak gibi yerlerdeki istikrarsızlık en büyük risk.
Ama madalyonun öbür yüzü var. Bu risk aynı zamanda potansiyel bir fırsat. Yarın öbür gün Ukrayna'nın yeniden inşası gündeme gelse veya Irak'ta işler tamamen dursa.
Milyarlarca dolarlık projeler demek.
Aynen öyle. Nitekim daha yeni Irak'ta 289 milyon dolarlık bir iş aldılar. Yani potansiyel orada duruyor.
O zaman özetlersek elimizde dört farklı profil var. Altınay, yüksek büyüme ama yüksek risk. Katılım Evim, mevcut ortamdan faydalanıyor ve değer hissesi gibi duruyor. Doğan Holding, iskontolu, nakit zengini, daha güvenli liman belki. Ve Enka İnşaat, uluslararası dev, nakit deposu, jeopolitik riskleri ve fırsatları bir arada taşıyor.
Evet, güzel özetledin. Analistlerin hedef fiyatlarına göre potansiyeller de ilginç. Katılım Evim için %124 üzeri, Doğan için %67 civarı, Altınay için %54 üzeri, Enka için %38 civarı bir yukarı potansiyel öngörülüyor.
Tabii bunlar sadece birer gösterge.
Kesinlikle bunlar hani farklı risk iştahlarına sahip yatırımcılar için birer başlangıç noktası. Unutmamak lazım. Özellikle politik ve ekonomik riskler anlık değişebiliyor. Yani sürekli takip etmek, pozisyonları gözden geçirmek şart.
Doğru söylüyorsun. O zaman son olarak sana da bir düşünme sorusuyla bitirelim. Özellikle Doğan ve Enka İnşaat gibi şirketlerin elindeki bu devasa nakit gücü, bu sadece kötü gün akçesi mi yoksa piyasalar düzeldiğinde bir sonraki döngüde bu nakdi kullanarak öyle stratejik hamleler yapabilirler ki, ne bileyim büyük şirket alımları, hisse geri alımları, yepyeni alanlara girişler gerçek değerleri katlanarak ortaya çıksın.
Güzel soru. İşte bu nakdin nasıl kullanılacağı, önümüzdeki dönemin en kritik konularından biri olacak bu şirketler için. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.